Herkese günaydın. Bu gece burada konakladık. Deniz. Aman. <laughs> Çıktık be. Çadırımızı toparlayacağız. Bir kahvaltı yaparız. Sonra çıkarız. Muhtemelen yarım saat içinde. Hemen zaten yolun kenarındayız. Buradan geldik. Böyle devam edeceğiz şuradan. Gelirseniz aklınızda bulunsun. Yani bir çadırlık yer var. İkinci çeşmeyi geçince. Haydi bakalım. Bu arada biz yeni mat aldık. Şişme mat aldık. Bunlar o kadar rahatmış ki. Gayet memnunuz ya. Çok rahattı gece.
Bunlar olmasa mahvolmuştum.
Değil mi? Bayağı, bayağı hem de. Şişme yastıklarımız da vardı. Şişme mat, şişme yastık. Gayet güzel geçti. Ayakkabılarımız da tabii sağlamdı. Ee, Fatma'nınkileri Decathlon'dan aldık. bin dokuz yüz liraya. Kiprun. Benimkileri de e, dört bin liraya almıştık. Salam fıstık ezmesi mi?
Fıstık ezmesi.
Emin misin?
Hı hı.
Yer fıstığı ezmesi. Bunu açalım. Susuzluk ne durumda? Ağzının kuruluğu.
Susadım da yapacak bir şey yok pek.
Hmm. Arkadaşlar girişte dikkat etmedik. Daha doğrusu ben orayı söylemedim. Ee, kendim okudum da. Böyle rotalarda işaretler var. Burası mesela birinci numara. Eğer kaybolduğunuzu hissettiğinizde bu yolda en son aklınızda kalan numarayı yüz on iki acil çağrı merkezine arıyorsunuz. Bunu söylüyorsunuz. Ee, jandarmalar geliyor, sizi buluyor. Bilginiz olsun.
Bir korkan kaybolur.
<laughs> Kaybolmazsın. Niye kaybolacaksın ki? Bak normal yol. Yolu takip ediyorsun. Artı kırmızı beyaz işaretler var bazı yerlerde. Onları gördüğünde tamam diyorsun, Likya yolundasın. Kırmızı beyaz mesela. Şunları takip edeceksin. Bu arada pantolonlarımızın altlarını çıkardık. Şort olarak. Bunları Decathlon'dan almıştık. Şu an gayet güzel. <laughs> Dün biraz hava soğuktu da bugün sıcak ve bu şekilde şort olması gayet güzel oluyor yani.
Yol kenarlarında böyle şeyler görebiliyorsunuz. Bak burada da var. Manzara yine Ölü Deniz. Ölü Deniz. Uhu. Tam taşlık. Allah. Huh. Allah. Uhu. Manzaraya bak. Haydi. Haydi burada düzlük. Yoruldun mu? Susuzluk fena etkiliyor değil mi? Susuzluk berbat etkiliyor. Aman. <laughs> Aman yuvarlanacaksın, sakin ol. Ay. Yorulmuşsun ya. Şöyle bir su bulduğumuzda direkt direkt var ya, direkt kafamı daldıracağım şöyle. Direkt yani. O derece fena. Bir kuyu bulduk. Biraz kirli gibi. Çantaları bırak gel. Oh, sağlam doldu.
Hı.
Uhu.
Elimizi.
Al sana su.
Aa, o su pis ama.
Pis ama yapacak bir şey yok. En azından arıtacağız. Ağız kuruluğumuz gider. Böcek möcek <laughs> olmadığı sürece sıkıntı yok. Elimizi yüzümüzü yıkayalım en azından.
En azından şu susuzluk gitsin. Çeşmenizden akan suyun kıymetini bilin dostlar. Bakın böyle bir şişe suya muhtaç kalıyoruz. Ve umarım kuraklık olmaz da böyle su ihtiyacımız olmaz. Çünkü üç tane çeşme geçtik. üç çeşmede akmıyordu. Bu da akmıyor, ön tarafında var. Ama kuyusundan artık e, çektik, yapacak bir şey yok. Biraz kirli olsa da en azından e, ağız kuruluğumuz gitsin diye. <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Şükür şurada gürül gürül akan bir çeşme bulduk ve kana kana suyumuzu içtik. Sonunda. Allah. Biz ta şuralardan böyle yürüdük. Böyle geldik. Buraya da çok güzel bir alan yapmışlar gelen arkadaşlar. Ateş bölgesi burada. Burada çadırınızı da kurabilirsiniz. Çok da güzel çam ağacının altında gölge, mis gibi. Manzarası da çok güzel. Aşağı doğru. Eğer gelirseniz burada konaklayabilir, kamp yapabilirsiniz.
Ama dur bacaklarımı iki dakika dinlendireyim.
Dinlenelim mi?
Merhaba.
Merhaba.
Bacaklarımı dinlendireyim.
Haydi, yorulduk mu? Biraz zorlu bir rota. Dik. Bu etap bayağı zorlu. Çok fena. Sanırım bir günde en çok burada zorlandık. Değil mi?
Vallahi çok kötü. Tam bir şey olmaz.
Haydi bakalım. Kalk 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 kalk.
Of kalkmıyor bacak. Ah.
Buradan destek alsana, şöyle tut. Heh. Hadi azıcık kaldı, hadi. Hadi. Haydi. Ve çıktık be. <laughs> Öyle bir yoldan geldik ki. Faralya'ya çok çok az kaldı. üç kilometre kaldı.
Buradan da su akıyor.
He?
Mis gibi. <laughs> Ne kokuyor? Ne kokuyor? <laughs> Bit, bitleyeceğim orayı. Köylerden de böyle yürüyoruz. Faralya'ya üç kilometre kalmış. Bugün o zaman biz kaç kilometre yaptık? Yaklaşık bir altı kilometre falan yürüdük.
Yaptık mı?
altı yedi kilometre yürüdük.
Baksana limonlara bak, ne kadar güzel.
Oo, limon ağacı.
Ay ne kadar çok var.
İnişe doğru geçmeye başladık artık.
Hı.
Çıkış değil de yukarı doğru şu an Faralya'ya doğru iniyoruz. Hop hop. <laughs> Kaydık iki kere.
Hay Allah.
Sıkıntı yok. Bir sağa bir sola yavaş yavaş yan basarak. Hop, burada dikkat et. Yine taşları koymuşlar. Yorulduk mu? Birazdan bir öğle yemeği molası vereceğiz. Şöyle güzel kendimize bir yer bulursak orada bir saat falan dinleneceğiz. Bir sağa bir sola. Deminden beri yolda dediğim bir söz var. Sürekli bir tane böyle bol akan bir çeşme bulursam kafamı sokacağım dedim. Oh. Woo! Daldır hadi kafayı, daldır.
Yok aşkım yapma.
Daldır.
Bak.
Woohoo!
Yapma.
Woohoo!
Ay!
Buz gibi ne güzel işte, serinlersin. <laughs>
Peynir var diye belki sulanmamıştır.
Hmm, olabilir. Bu arada arkadaşlar hiç bahsetmedim. Maps nokta me uygulamasını biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz varsa önceden haritayı indiriyorsunuz. Çevrim dışı iken kullanabiliyorsunuz. Yani internetiniz çekmediği yerde de kullanabiliyorsunuz. Burada e, Likya yolunun da haritada yeri var. Yani böyle gösteriyor. Biz şu an onu takip ederek ilerliyoruz. Böyle gösterebilirim. Şöyle konumumuz burada. Böyle zaten gideceğiniz rota az çok aşağı. Bak burada e, su alanları var diyor. İşte bizim dün mesela kalacağımız kamp yerini buradan bakarak kamp çadır kurulabilir diye bir alan vardı. O şekilde kalıp e, kalmıştık. Yani ona bakarak ilerlemiştik biz. Şimdi karnımızı doyurduk.
Faralya'ya doğru devam.
Devam.
Bak burada bir mö var. Mö selam. Selam mö. Selam. Selam. Buralara evler yapılmaya başlamış.
Var ya hurmalar. Emiyor bak. <laughs>
Ve kelebeklere ulaştık dostlar. Faralya'ya ulaştık. Sonunda.
Şükür.
on iki nokta sekiz kilometre miydi? Öyle bir şeydi galiba. on iki buçuk kilometrede, on iki buçuk kilometrenin ardından saatlerimiz şu an kaç? üç on yedi. Biz dün beşte başladık bu yola. altıya kadar yürüdük. altıda mola verdik. Kampa, kampı kurduk. Ondan sonra sabah da saat dokuz buçuk on gibi yola çıktık. Geldik. Yok.
Haklısın abi ya. Kolay bir şey değil çünkü.
Yo yo, ben sizin için dedim. Demin ki şakaya şeye göre dedim.
Yolu ben var ya üç dört kere yürümüşümdür.